bırakır, o kadar.
Evet, evet.
Bir de kısırlaştırmaya onlara veriyoruz. Onların barınağı var. Yani rehabilitasyon merkezi daha doğrusu. Orada kısırlaştırıyoruz, buraya getiriyoruz. Ama Mollaköy'de o da yok. O yüzden sıkıntı büyük. Yavruları, mesela vatandaş şikayet ediyor belediye.
Orada mı?
Sadece Arifiye'yi düşünmesin. Söğütlü, Kaynarca, işte bugün Karasu'dan ihbarlar geliyor. Yavruları toplayıp başka yerlere atıyorlar. Uyduruk bir barınak yapmış mesela Karasu. Gidin, hiçbir şey yok içinde.
Evet.
Yani sistematik çalışmalar. Bu çözümü tüm Türkiye biliyor kardeşim. Türkiye'deki tüm resmi kurumlar, hatta Avrupa biliyor. İşte benim geçen hafta Avrupa'dan misafirlerimiz vardı. İşte Sırbistan gibi ülkelerde de böyle sorunlar var. Bu yaşam alanlarını oraya da kurmak için geldiler. Yani ben ülkemde şöyle utanıyorum.
Hmm.
Ya benim ülkemde niye yok? İnsanlar Avrupa'dan duyup geliyorlar.
Hı.
Bir proje var, ne yaparız da çözeriz diye. Hem yürüyelim bakın.
Tabii tabii.
Şimdi vatandaş geliyor ya da belediyeyle atıyor işte mezarlıklara köpekleri. Vatandaş mezarlıkta giremiyoruz vesaire. O giremiyoruz işi işin hikaye kısmı.
Evet.
Hiçbiri saldırgan değil. Bakın bu anne Emirdağ mezarlık ormanlık alandaydı.
Evet.
Orada doğum yapmış.
Yavrular da orada.
Hepsi pisliğin içerisindeydi. Biz onu burayı temizledik. Bakın bu bölge. Şimdi hem ilerleyelim.
Evet.
Yan tarafı da çekersen aynen öyleydi kardeşim.
Evet. Şuraya da çeker misin? Şu tarafı.
Hmm.
Evet, çalı çırpıydı diyor abimiz.
Bu şekildeydi.
Özcan abiydi değil mi abi?
Evet Özcan. Hatta gelin ben size iç kısımları göstereyim. Adım adım gidelim. Şöyle eğilip çekersem buranın ne amaçla kullanıldığını da görürsünüz.
Evet. Evet.
Yani sadece içki olarak düşünmeyin.
Rezillik yani. Evet.
Gayrimeşru ne varsa buradaydı.
Her şey var.
Her şey. Dolayısıyla biz burayı yapınca el ayak çekildi. Hem daha temiz bir ortam sağlamış olduk. İlaçladık. Bu gördüğünüz tüm bölgeler aynı şekildeydi. Burayı da temizleyeceğiz. Bakın burayı biz açtık. Bu otağları yapıyoruz. Aslında otağı derken ben öğretmenim aynı zamanda.
Evet.
Tüm tarih dersini anlatıyorsunuz bu otağda çocuklara.
Hmm.
Çocuklar gelsin, ders işlesinler. Bakın bu anneyi biz oradan çıkarttık.
Hı.
Yavrularıyla buraya getirdik. Şimdi yavrular sütten kesilince anneyi kısırlaştıracağız.
Evet.
Yavrular da büyüyünce kısırlaştırıyor, sorun bitiyor.
Evet.
Yani bizler bunu yapıyoruz da. Bu ülkede bu nasıl yapılamaz benim aklım almıyor.
Gerçekten ya.
Almıyor yani.
Yani bireysel olarak zaten internette görüyoruz ama yani bunu yani şunu bir kişi böyle yani bunu böyle yapabiliyor yani.
Evet.
Yani belediye aslında daha çok gücü var yani.
Çok hızlı şekilde çözer.
Hmm.
Bir gün de sizin yine Adapazarı Belediyesi'nin rehabilitasyon merkezinin önüne gideriz. Oraya resmen bir şehirler köyü kurduk.
Evet.
Yüzlerce. Şu an tam sahada 120 tane böyle beşli kulübe var. Hepsini bahçemde yaptım.
Evet.
Tebrik ediyorum abi.
Tasarımı bana ait, çizimleri, her şeyi işte gençlerle beraber yapıyoruz. Getirip kuruyoruz. Şu an bakın bu canların hiçbiri buradan ayrılmaz. Tel örgü yok, kafes yok.
Hmm.
Çünkü güvende hissediyorlar.
Güvende hissediyorlar.
Onların evleri gibi. İşte sularını dolduruyoruz. Bak bıcır bıcır geziyorlar. Peki biz bu anneyi oradan çıkartmasak ne olur? Bu yavrular ölecek %100.
Mutlulukları da belli oluyor zaten.
Mutlular çünkü orada yaşayamaz. Geziyorlar, oynuyorlar. Şu bir ay önce atıldı dev gibi kangal. Kendini bebek zannediyor. Bebeklerle oynuyor.
Yani zaten o mesela dışarıda kalan köpekler de hem orada saldırgan oluyor hem şey oluyor değil mi? Yani şurada bu uğraşın bu ortamda da bu kadar böyle mutlu olmalarının nedeni böyle güzel bir ortamda bulunmaları.
Tamam.
Yani dışarıda olsa belki saldırgan oluyorlar.
Tabii. Şimdi sokakta kalacak yeri yok. Yiyecek bulamıyor. Yağmur, sıcak, her türlü sıkıntı.
Evet.
Oraya gidiyorsun öbürü hoş, öbürü taş atıyor.
Evet.
Hayvan geriliyor.
Evet.
Yani kendinizi düşünün. Her yerden bizi dışlasalar ondan sonra artık dengemizi
Evet.
Topluma ne kadar
kaybederiz.
Yani şu
faydam olur değil mi?
Ne faydan olur?
çok güzel bir sahne çeker misin?
Burada şunu biliyorlar. Yemeğim var, suyum var.
Bir
Üşürsem kulübeye girerim diyor.
de şu ne demiştin abi? Kangal kendini bebek zannediyor değil mi?
Evet evet.
Evet.
Bebişler dedim o da gidiyor. <laughs> Bak bak. Oloy.
Kocaman ama.
Bunu bir ay kadar önce attılar. Boynunda çivili tasmayla.
Allah.
Ormanda bebekleri besliyorum.
Ya bunu abi besleyen adam benim de bir köpeğim oldu ama ya beslerken böyle atmaları nasıl oluyor ben onu anlamıyorum ya.
Nasıl bir vicdan işte. Bu evlat gibi ya.
Var ya bak bizim
Kendini öyle görür zaten. Köpek.
köpek öldü aynı evden bir birey böyle gitmiş gibi şey oluyor ya.
İşte bunu anlayamıyorlar.
Hissediyor insan.
Bakın köpeğin alınıp satılması dinimizce haramdır.
Aynen.
Çünkü dosttur.
Buraya şey bile yapmak lazım abi ya.
Olmaz, yaşayamaz.
Güneş enerjili böyle şeyler var, lambalar var.
Ya onları da düşünüyorum da bu seneyi kaçırdım. Kızım seni sevmedim mi ben? Beni de sev diyor. Bu yanıma geldi böyle.
Ama bakalım biz de destek toplarsak abi buraya da bunu da öneririz yani.
İnsan gücü lazım.
Bizim çalıştığımız şeyler var. Evet. Firmalar var şey olarak toptancılar.
Yoksa yaparız. Tabii.
En azından belki öyle bir şey yapılabilir buraya.
Ya 4-5 tane konsa aydınlık olur.
Aynen aynen. Aydınlık olsa. Ya sizin için de kolay olur belki geç saatlere kaldığınızda.
Ya bu canlar için de daha, gece de daha güvenli hissediyorlar.
Evet. Evet.
Bu mesela 2-3 yıl oldu atılalı. Değil mi kızım? <laughs> Baksanıza şuna. Bu yanıma geldi işte, ben yavrular besliyorum. Şöyle oturmuştum.
Ayak da çok şey ya baksana.
Evet, evet.
<laughs>
Bir döndüm ayı zannettim önce. Oğlum bu ne dedim, nereden geldin? Yanımda oturuyor kocaman.
Bak sadece kendini sevdi. <laughs>
Tamam seni seviyorum ben zaten ya.
Bununla bu aydınlatma ile ilgili biz bir şey yapabiliriz Güngör ya.
Seni çok seviyorum.
Aynen. Aynen olabilir.
Ben bir Alp'imle görüşeceğim bakayım bununla ilgili de.
Şimdi adım adım sahaları birlikte gezdikçe fikirleriniz oluşmaya başlayacak.
Evet. Evet.
Ben insanlara, dostlara onu söylüyorum.
Evet, evet.
Ne oldu?
Bir kere
Diyorum ki gelin.
Ne?
aydınlatma çok şart burada. Yani gıda beslenme kadar
Tabii.
Ne oldu?
Çok şart.
aydınlatma da burada çok önemli.
Benim diyorum düşünemediğim şeyler olabilir.
Evet.
Sizin yaşantınız bambaşka. Çevreniz bambaşka. Bak siz dediniz mesela çalıştığımız firmalar var, bir konuşuruz.
Evet, evet, evet.
Fikir alışveriş yapalım. Daha güzelini yapalım. Dostlarla tanışıyorsunuz.
Ya sizin getirdiğiniz nokta çok özel. İsviçre'den mi geldi dediniz?
Evet.
Mesela İsviçre bir de Almanya'dan.
Almanya'dan, haftaya yine Belçika'dan gelecek.
Almanya'dan.
Ondan sonra yine İsviçre, Almanya, Fransa'dan misafirlerim geldi, git gönderdim.
Yani.
Dünyanın dört bir tarafından <laughs> var.
Evet. Vallahi vallahi tebrik ederim ya. Türkiye'den olmaması da yani belki geliyordur mutlaka da çok az geliyor.
İşte işler acısı. Çok az. Çok, bir iki tane.
Gerçekten buna
Özellikle Sakarya'dan hiç yok.
değil mi? Biz varız bundan sonra abi.
Artık siz varsınız.
Artık biz varız.
Ve bu beni çok üzüyordu.
Hep beraberiz inşallah.
Yani nasıl binlerce insan takip ediyor Sakarya'da.
Evet.
Yani şimdi rakam vermeyeyim, biliyorum. Ama kardeşim gelin ya. Yani takip etmenin bir anlamı yok.
Evet, evet.
Yani çevirmenin, işte ne güzel demenin de bir anlamı yok. O güzelliği paylaşacağız.
Evet.
Gerek kalıyor, üzüntüyü de paylaşacağız. O üzüntüye çözüm üreteceğiz. Bugün bu kedi köpek olur, yarın bir başka şey olur.
Ya ben
Yani hemen böyle bir aynen.
Köpekler bir yere ait olmak ister. Yaratılışı öyle.
hayatım boyunca köpekleri sevdim. Yani gerçekten çok sevdim. Oğlum biraz rahatsızlığı vardı bu şey, alerjik, bronşit. İşte ondan dolayı şey yapamadık. Ama hep böyle içimde kalmıştır bir köpeğim olsun diye.
Ama bir sürü köpeğin oldu bak burada işte.
<laughs> Ama şimdi burada gelip burada sevebiliriz yani.
Hepsi bizim. Tabii tabii. Hepsi bizim. Güzel şeyler yapacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. TuTaNGaLaR büyüyor, büyümeye devam ediyor. Sizlerin katkısıyla, desteklerinizle, paylaşımlarınızla güzel işler yaparak büyümeye devam edeceğiz. Biz de birçok sorumluluğu yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Etkinlikler yaparak, bazı şeyleri paylaşarak, bilinçlendirmeye çalışarak. Güngör arkadaşımız geçen Mollaköy'e gittiğinde gerçekten gene işler acısı manzaralarla karşılaştık. Gene çöpler atılmıştı. Hatta sokak hayvanlarıyla ilgili gene bir köpeğimiz adada mahsur kalmıştı. Aç ve susuz şekilde. Sağ olsun onu kurtardı. Şimdi bunları yapan bizleriz. Ben hani gelecek nesile ne kalacak diyorsanız hiçbir şey bırakmayacağız böyle gidersek. Bilinçlenmemiz lazım. Bu çöpleri bizler toplayarak nereye kadar toplayabiliriz? Bu da ayrı bir mesele, ayrı bir tartışma konusu. Önce atmamayı öğrenmemiz lazım. Yani bunu bireysel olarak bu kişiye öğretmemiz lazım. Yani bunu bilinçlendirmemiz lazım. Ben inanıyorum ki bu arkadaş bu bilince sahip olsa kesinlikle bu çöpleri atmayacak. Çöplerin doğaya verdiği zarar, yani bir plastik şişenin kaç yüzyılda o doğaya bıraktığı zararlar ve bunun yok olma süreci, canlılara verdiği zararlar suda gibi birçok faktör, birçok etken var.
Bunları bilinçlendirdiğimiz zaman ben inanıyorum ki bu arkadaşların da bunları atmayacağı, aynı zamanda belki grubumuz olarak güçlendiğimiz zaman belediyelere de belki sözümüz geçebilecek bir noktaya geleceğiz ya da işte grubumuzun içinde söz sahibi insanlar ya da yetkili mercilerdeki, makamlardaki insanlara ulaşarak bu insanların belki bu konulara çare bulacak kişilere bizim söylediklerimizi ulaştırması da olacak. Böylelikle yani gittiğimiz zaman belki basın gücümüzle, belki çevre gücümüzle bunların önüne geçebilecek. Yani ben inanıyorum ki Mollaköy'de 4-5 tane çöp konteyneri olsa belki bu çöplerin bir nebze olsun önüne geçebileceğiz. Aynı zamanda sokak hayvanlarımızla ilgili de etkinliğimiz olacak. Orada da gerçekten çok sayıda köpek var. Tabii ki biz bunları mama vererek, besleyerek bir yere kadar yapabiliriz. Yani insanların işleri, güçleri var, hayatları var. Yani orada yaşayan insanlar da kendi ellerinden geleni yapıyor. Doğrusu bunun ne? Doğrusu belediyelere bu sokak barınaklarını durumuna bakıp bunlara yetebilecek kapasitede yerler yaptırmak. Bunların sağlıklı koşullarda yaşamasını sağlayacak veterinerlerin belki çoğaltılması, sokak hayvanlarına özel veterinerlerin açılması. Sokak hayvanları için ambulans var, biliyor musunuz bilmiyorum. Bunun için arıyorsunuz, geliyorlar, tedavi ediyorlar. Sonra tekrar size iade ediyorlar. Siz de bunu bulduğunuz yere bırakıyorsunuz gibi çok detaylı düşünülmüş güzel projeler de var. Yani belediye bu işlerde de başarılı. Artık hayvanların kısırlaştırılması mı diyeyim, barınacak yerlerin temin edilmesi mi diyeyim. Tabii ki mama vererek bir yere kadar ama doğrusu bunun bir yerde organize ediyor olması, bir yerde toplanıyor olması. Çünkü hastalık da barındırıyor bu hayvanlar. Çünkü bakımsızlıktan, yemek yememekten güçsüz düşüyorlar, hastalık kapıyorlar ve bunları bulaştırıyorlar. Belki insanlara da bulaşıcı olabiliyor. Bazen toplu da saldırabiliyorlar. Tamamen bunlar insanların ilgisizliğinden kaynaklı. Bu dünya hepimizin evi. Hepimiz bu dünyada yaşıyoruz. O yüzden bilinçli olmamız gerekiyor. Bizim hafta sonu cumartesi günü 10 ile 1 arasında etkinliğimiz var. Biz bu etkinlikte mama dağıtacağız sokak hayvanlarına. Herkesi bu organizasyona bekliyoruz. Çok teşekkür ederim şimdiden.